20.
20 tane küçük. Küçük 23, büyük 20.
23. 23 çarpı 20 mi?
Evet.
23 çarpı 20.
20 tane.
1260.
Tamam, 50 lira.
İyi, tamam.
Gidersen ara ara şey yaparım. Zorlanıyorum biraz ama.
2, 3, 5.
Altın. Başka yok. Yok. Altın buradan çıktıktan sonra.
Bunları birleştirelim o zaman. Büyük küçükleri hepsini bir yere koyayım ben.
Kuvvet var
Olmaz mı? Yoksa
Bir de bak bunu hemen müşteriye verme. Niye? Gölden yeni geldi ya, tok Tok olduğu için hemen bir hafta geçsin.
Öyle.
Bir hafta sonra ver.
Ya zaten bir hafta şeyini vermeyiz zaten.
Heh, burada olsun.
Ha.
Şeyleri de sularını da dediğim gibi.
Akşamdan yoğurda.
Bak içinde de var.
Limonu da sık. Oh.
Görüyor musun?
Hemen hemen. Başlar ya.
Evet, bunları oraya at abi. Bunlar kendi şeyinde burada bir yaşam alanı oluşturuyor. Çünkü bu suyu komple dökersen o yaşam alanı bozmuş oluyorsun.
Evet.
Şuraya kadar dök, içine su al.
Var zaten.
Gerisi sende artık.
Tamam. Bu suyu saklayayım, tekrar bu suyu veririm onlara.
O işte göl suyu biliyor musun? Gölden aldım onu. Şey suyu değil.
Bunu saklamam lazım.
Doğal su.
Bunda ot yok abi.
Gelin bakalım şöyle sizi yeni
Ot yok bunda.
Abi sen
arkadaşlarınızla tanıştırayım gel.
Zerdeçal, zerdeçal.
Abi çevirdiniz mi?
Ya ben Bursa'ya gönderecektim de dedim uğraşmayayım.
Ot yok ya.
Ben Tayyar abime vereyim dedim.
Yok.
Tamam, sağ ol.
5 lira düş, 10 lira düşük olsun Tayyar abiye gitsin.
Sağ ol.
Bir de gittik geldik ya sonra bana şey yaparım, getiririm. Abi var mı isteğin dediğin?
Canın sağlığı, sağ ol.
Allah'a emanetsin. Onu işte sen artık uzman olmuşsun. Nasıl ayarla işte sen.
Tamam.
Deniz Derya.
Hadi kolay gele. Allah'a emanet.
Hoş geldiniz.
Lokum alacağız ama şu ince
Var ya. Bezelye yok.
Değil ya. Normal bisküvinin arasında ince böyle baskılar oluyor.
Ha,
Yok mu? Tamam, kolay gelsin. Alacağım.
Neyi lokum yok mu? Sade lokum istiyor, sade.
Hayır hayır. İnce.
Bisküvi arasına arkası altına koyuyorlar ya ortasına ince.
Ezik lokumlar var ya, ondan istiyor. Öyle artık yapıyorlar ya.
Bak kesinlikle Asıl olan bu.
Ya lütfen ya. Sade lokumun kendisine atıp bisküvite eziyorlar.
Tamam işte ama adam ezilmiş istiyor.
Ezilmiş istiyor.
Ezilmiş istiyor daha Tayyar abi.
Var ya, satıyorlar ya öyle.
Ha, bizim saçak adam bizi değil ya.
Onun da mı sesini çıkarttılar.
He, var onda da.
Şu rulo pestilden var mı?
Ne?
Tamam.
Valla onlardan aşağı indirmiş yok ki.
Zaten bir toplantı yapacağız.
Kırıntıdan geldiler, kırıntıdan.
Kanalımız herkes bir bölüm vereceğiz.
Kırıntı yağlarından abi.
Herkes o bölümüne bakacak.
Kırıntı yağların eksiklerine bakar mısın?
Sonuç
Evet, eksik vardır muhakkak. Esanslarda hiç soran oldu mu? Esanslar bitti mi güzel?
Esaslar şey yok yani. Japon kirazı falan mı?
He.
Ay Japon kirazı olur.
İyi.
Bir daha alacağım.
Bir de bunu yeni çıkardık.
Japon kirazı çok beğeniliyor.
Evet, beğendim.
Japon kirazı olabilir. 24 tane.
Hadi bakayım.
24 deme ya. Kolisi kaçlıysa öyle de.
12'li.
12'li kaç ay oldu söyleyeli bir tane kalmış işte.
Hemen tamam da ay değil, bir ay önce
Tamam, bir aylık işte. Bir aylık söyle sen de.
12.
Aydena'ya geliyorum diyor zaten adam.
Bunu yeni çıkardık.
Bir
Çikolatalı.
siz de mi? Sen de mi yürütürsün?
Özel mal. Kadayıflı.
Bizde zaten var da diğerini şey yapmıyordum diye. Söylemiyordum ama yeni çıkardık.
Menekşe yağına bakar mısınız? Kırıntının menekşe yağına.
Kaç lira yazıyor?
Kırıntı menekşe yağı.
Bunu kaç lira yaparız? 112.
Daha özel mal.
112.
Bakalım. Şeyi nasıl, etki nasıl? Şu şöyle şu. Aleykümselam.
Etkisi güzel. Baş ağrısı da şey yapmıyor. Yani 10 taneden 3 tane geliyor. Kollarımızdan gelmiş.
Bir şundan B bir rup.
Eksi
Yok, bu marka yok.
Önemli de bu bebekler çocuklar için. Yok. Nerede bu zaten?
Eczane?
Eczane bir şey yok.
Şurada.
Bir de
Efendim.
Telefon
Efendim.
Rehana,
İl dışı kargo gönderimimiz vardır.
Hayır. Ha.
Şu şekilde dizelim ürünlerimizi.
Eczanelere bakar mısın? Papatya 6 tane var. Limon 8 tane. Alabalık 12 tane.
Ay bir saniye, bir saniye.
Menekşe 8 var.
Bir saniye.
Abi çocuklar için Zehra'na kozalak şeyi var.
Papatya 6.
Var orada.
Burada var papatya. Limon 8 yeter. Alabalık 12 tane mi var?
He, büyük alabalık.
Menekşe de 8 tane mi var?
Evet.
Aleykümselam.
Nükleer krem var mı?
O 8'i getirir misin buraya?
Var.
Kaç para abi bu ya?
O 8 taneyi de getir.
200 liraya var, 300 liraya var.
200 liraya var.
Evet.
Zehra'na kozalak
Bakabilir miyim? Hangisi abi?
Yasemin onda mıydı? Yasemin soruyorlardı.
Bir kuru kağıt kremini göster daha
Yasemin şeyden getirtiyoruz ya.
Bu 200.
Mardin'den.
Bu 200. Bunun yanındaki 300.
Bu mu?
Evet.
Üzerine kozalak macunu. Tamam.
Evet.
Bir Vicks'imiz mi kaldı?
Evet.
Şunu alacağız yani.
Alabalık şundan var.
Orada var zaten, aşağıda dolu mu?
Oğlum da bizim şey öksürük olmuş.
He? Hiç açılmamış eczane.
Kahve. Bir kahve çekelim Talha Bey.
Kahve çekelim. Al telefonunu.
Ha çekiyorum.
Kullanım amacı ne için abi?
Tamam çek.
Ne kadar kilosu?
Efendim?
Yüze falan.
O yüz cildi güzelleştirmek için, ciltteki problemleri gidermek için. O değil.
Bu Yemen değil mi?
Öbürü.
Diğer.
Başka kırıntı var mı?
Diğeri.
O yanında var ya bak.
Bu Yemen mi?
He.
O değil.
Ha şu.
Heh.
Bu kaç lira?
O 300 lira.
Buradan çektiriyorum da karıştırdım.
Evet.
Buradan gelince kapı çekiyor.
Bundan çocuklar için.
He, çocuklar için olandan yok. Bu şeyin Vicks değil mi?
Yani bebekler için rahatlık, nemlendirici ve yatıştırmaya yardımcı olur diyor.
Evet.
Bir şeyde var mı? Eczanede.
Belki şeyde olabilir, Gaziler'de olabilir.
Tamam,
Gaziler'de olabilir. Bende var da çocuklar için olan değil.
Abi
Efendim? Nakitte 25 lira eksik verirsin. Kartta değişmez.
Ne kadar bu?
Bu Cührana kaç liraydı?
Menekşe yanacağız.
Cührana.
300.
Vay maşallah.
300 lira. Tamam.
Abi 270 aldı abi.
Mustafa zaten
Değil mi?
Hadi sana.
Bıraktım abi.
Yani var mı? Onlar
Tamam mı?
Ne?
Yani bunlar gitmedi.
Kaç lira söyle abi?
Hanım eli İstanbul dışması.
Kaç lira istiyorsun?
Tamam.
Tamam.
Açtım birer tane.
Abi kolay gelsin.
Nereye
150 mi?
Badye suyu var değil mi abi?
150 lira mı?
Şeyde kalmadı, oraya kadar kalmadı.
O kadar.
Tamam 100 lira ya, ucuzuna diyor.
150 lira.
Bilmiyorum ki, sen tarttın, ben görmedim.
Evet. Evet. Cebine takacağım.
Yok yok, tarttıysanız tamam.
Yok. Evet.
200 liralık dedim ben.
200 aldım.
Yağlar ne kadar?
Hangisi abla?
Lavanta.
180.
Kaç?
20 milimi 180, 10 milimi 100. %100 saf var. Saf.
Birkaç daha vardı. Neyse onların isimlerini yazayım da geleyim.
Çay ağacı mı?
Şey için ya. Sinek,
Gümüşhane hocam.
He.
sivri, böcek için.
Çay ağacı.
Gümüşhane pestili, kömesi, sarması, her şeyi Gümüşhane.
O karıştı.
Onları hep karıştırsak.
Oo.
Serkan Bey.
Daha eve hiçbir şey gelmez.
Sivri çok var ya. Alaçam, Bafra tarafında.
Yok, bir abla var da kenemene için.
İğrenç. Yok ya, kene artık bir de kene düşünemez.
Abi şunların 180'lik var mı?
Neyse bunu çekeyim de ben.
Onlardan bana 180'e var.
Kartla çekebilir miyim?
Al.
150'ye de olsun abi.
Oradan mı çekiyorsun?
Samsun'dan selamlar Serkan Bey.
Evet.
35'lik olan zaten yağ mı var?
Buyurun değil sana.
Şu sarma muskaların fiyatı 500 lira. Şu fıstıklı sarmanın kilosu 750. Şu grup 500.
Bunu büyütüyor mu?
Sade pestilimiz 250.
Onu kadar buraya koymayacağım.
O kadar
Onun fileler koyarız, buraya götürelim.
Fındıklı ve cevizli pestillerimiz 350.
Kafasına doldurmuş.
Saray sarması 500.
Abla bunun filelerini biliyor musun file? File.
Muska 500.
Kimse bilmiyor ya.
Bir de şey ürünümüz var tabii.
Bir yerden bulalım şundan ya.
Şundan ama şundan bulabilir misin
Pikolatalı.
Kolay gelsin.
bak?
Şu ürünümüz var.
Şundan nereden buluruz? Bende var da nereye koydum hiç bilmiyorum ya.
İçi full bütün ceviz, kelebek ceviz. Bu da aynı şekilde 500 lira kilosu.
Ha, ondan da.
Çekiyorum şu an.
Bana değil ki ben gidiyorum.
Kime diyeceğim ben?
Gidebilirsin.
5 gün yok, benim 5 gün yok.
Bu şekilde.
Bizden bir yere gitmeyeceğim.
Beşin yok. Kim diye beşin yok?
Bu da cevizli
Ben misafir değilim. 100 liramız 80 lira.
Öyle o şekilde şey
kömemiz Gümüşhane'den.
800 lira.
Ne var mı? Hangi kanunda var o ya? Hangi Türkiye Cumhuriyeti?
evet, izini kullanacaksın yani.
Taze. Olup olmadığını nasıl anlarsınız?
Benim kullanacak, benim işim var diye işe gideceğim ben. Sen beni bırakıyorsan var ya,
O kara kovan abi.
Elastikiyetinden anlarsınız.
o da buraya gidip de niye yapmamışsın o zaman dersin.
Bak köpürmesine bak, tadına bak, yumuşak yumuşak.
Benim işim hep bu ya.
Yarım kilo.
Gel ısmarlayalım Serkan Bey, sorun yok.
Ben kaç ay biliyor musun? 18 aydır, 16 aydır ha bu dükkandayım.
Ya bu 75.
He. Ne olacak?
Kullandığım kullandığım izinleri 20 günü geçmiştir.
Tabii ya, yok 25 günümdü.
Evet.
Bir haftası burada olacak, bir haftası burada.
125.
Şöyle gösterelim ürünümüzü.
Yok zaten bir hafta kullandım.
Nasıl güzel, iyi mi şeker? Şeker değil, şeker yok.
Olur. Kara kovan.
Ben hiçbirisini yazsam var ya sen alacaktın.
Ben de yazayım mı?
Ben alacaktım sen.
B yazayım mı? B, B.
Ürünler harika.
Yazma.
B yazayım mı B?
Yok mu?
Ya boş versene sen.
Ürünler best of best.
Neredeyim?
Tamam.
Daha hastaneye gidiyorum. Neredeyim? Hatunu hastaneye götürüyorum. Öğlen geleceğim. Öğleden sonra
Şöyle gelelim.
Para nerede ya?
işim var, öğleden önce öğleden sonra çıkabilir miyim? Topla hepsini iki hafta yapar.
Niye böyle hep esnaf?
Tamam ben toplarım sana. Sen hiç yazma.
İşimi yaptım.
Burada topladım da sen de kaçarsın yani.
Arkadaşlar.
Hesapta.
Hadi bakayım.
Ha, ne yapayım?
Evet, beğeni alabiliriz.
80 lira alalım buradan.
Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz.
Ay başı geldi.
Tüm Türkiye'ye kargomuz vardır.
Sen şimdi gel. Cumartesi günü saat öğlen 1'de geleceğim ben.
Saray sarması, muska, içi fındık ezmeli, içi
Geleceğim.
Bundan mı çekiyor?
fındık ezmeli, cevizli pestilimiz, fındıklı pestilimiz.
Evet evet. Bir yer zaten arızalı yani. Bu.
2500 böyle yazıyor değil mi abi?
Evet.
Kitap gibi maşallah. Kitap kitap. Tamam Serkan Bey, teşekkür ederiz abone olduğunuz için.
Buyurun. Abi nasıl kullansın diyecek Ne var ne var?
Ne abi?
Kağıt kullan.
Bu kağıt kalemi.
Abi ne şimdi? Biri yapmadım.
İç tarafına az koyma konusu söz konusu bile değil.
Alış sirkesi.
Balık sirkesi
Her yerine eşit miktarda.
her yapımda 100, 170, bu malı 140. Abi,
Başka yok mu?
Böyle yapımı o abi.
Kaç lira?
Ne kadar bu? 170,
Sadece 350 lira kilosu. Saray sarmamız.
500 lira kilosu. Ne kadar vereyim?
Bir de olabilir mi? Sen bu alış sirkesini aç.
Şurada.
Kullan. Gel deneyelim mi? Buyurun.
Dışı da cevizli, içi de cevizli.
Az bir şey de denemedim.
Birinci sınıf ürün. Birinci sınıf.
Kaynadı bir şey var.
Evet.
Benim bazen bunu tavsiye ettiler. Bunun dışında ne kullanabilir?
Murat Bey selamlar.
Damla.
İzleyicilerin tamamına selamlar Samsun'dan. Süper bir ürün arkadaşlar bu.
Yok falan
1 liraya bak.
Var, o ağrı için var mı ağrı?
Bu her kamerası.
Yok.
Gel kasa buraya gel. Gel.
İçten tedavi. Yani içteki iltihabı söküyor.
Murat Bey evet.
Hangisi? O hangisi?
Biz yemeğe kıyamıyoruz ama.
Hem göbekten hatta
<laughs> İçi dışı
Yapın.
hem bağışıklık sistemini iltihabı 12 damla.
fındık ezmeli muskamız. Dışı
Bu mide ağrıyor. Ha işte o yüzden. Bu 350 lira. Bir karışımı 500 lira. Bu 700 lira.
fındık, pirinç fındıklı, içi fındık ezmeli.
Boğaz spreyi. Aynen, aynen.
Kaç tane aldın?
O yüzden veriyorum.
Kaç lira var? Bölünüyor mu?
Şu makası verir misiniz? Makas nerede?
Ama ben indirim uygulayacağım.
Ya abi güzel
175.
Köme makası nerede?
Allah biliyorum.
Yok. 200 abi. 275 lira.
Bu da gerçekten hani şifasını bulmuş.
Tayyar abi 30 lira verir misin? 30 lira.
Abi sipariş için abone ol, olma önemli değil. Abone olursanız sevinirim ama. Murat Kaya Bey, yardımcı oluruz. Tüm Türkiye'ye kargomuz var. Kapıda ödeme sistemimiz var.
Kasaya 275 lira ödeyebilirsiniz. Buyurun.
Alacağım işte. Hurma murma.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Çince mi yazıyor ya? Bu kullanıcı adını okuyamadım.
100 TL.
Doğan Bey, makas.
Makas yanında mı?
Hani nerede abi?
Büyük makas.
Evet, köme makasından bahsediyorum. Ürün mükemmel.
Yeter daha, yeter daha. Eve gidiyoruz, kenara uyuyoruz.
Taze olup olmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz.
Ama orada kaçta kavanozda.
Murat abi 5 tane derken 5 kilo mu? Çeşit mi yapalım? Nasıl yapalım?
Normalde ayıracağım.
Zayıflamaya Formix bir de diğer macunlarımız var. Hangisi macunu var, onu veriyorum. Sürekli gidiyor.
Dışı kadayıflı, içi fındık ezmeli. Dışı fındık, pirinç fındıklı, içi fındık ezmeli. İçi dışı fıstık ezmeli.
Şimdi buna
Genelde keçi boynuzu derler, çok hafif derler.
Hem rahat nefes almasını sağlar.
Şunu buradan bir kaldır.
Sucuk yok bizde hocam. Pastırma da yok.
Abla buyur.
Az miktarda verin.
Hoş geldin.
Artık siz de tüketebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yazın bence tava geçeceksiniz gibi geliyor. Yazın sıcağında tava geçecek misiniz gibi geliyor. Kahve alacağım abi. 100 lira.
Ablamıza bir kahve çekelim.
Kahve ne kadar?
100 lira kalem.
Kırıntı.
Tayyar Bey ne kadar? 9 ay.
Evet.
Ne kadar veriyorsunuz?
Yarım çay kaşığı.
Ağır gelmez ne abi?
Yok. Yarım çay kaşığı.
Kahve kilosu kaç lira?
Değişmedi.
Aynen.
Aynı.
Tamam.
Yani keçi boynuzu özü var.
Herkese teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.
Sende ne görünüyor?